Kriminella'dan herkese tekrar merhabalar arkadaşlar. Ben Zehra. Bugün sizlerle yine yeni bir davayla buluşmuş bulunmaktayız. Her zamanki gibi videomuza geçmeden önce birkaç kısa hatırlatmam olacak. Eğer bu tarz içeriklerden hoşlanıyorsanız ve kanalıma hala abone değilseniz abone olursanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Bana destek olmak isterseniz de video like bırakmanız yeterli. Şuraya Instagram hesabımı bırakıyorum. Dilerseniz bana Instagram'dan ulaşabilirsiniz. Bu videoda bahsedeceğim her şeyi internet üzerinden buldum. Videoda bahsedeceğim herhangi birine saygısızlık amacım yok. Bu tarz içerikler sizi rahatsız ediyorsa da izlememenizi öneririm. Sizleri daha fazla oyalamadan bugünün konusuna geçiyorum. Bugün sizlere Ryan Carter Poston ve Shayna Hubers'tan bahsedeceğim. Ryan 30 Aralık 1982'de Kentucky'de Lisa ve Jay çiftinin oğlu olarak dünyaya geldi. Henüz çok küçükken Lisa ve Jay boşandılar ve ardından Lisa, Peter Carter isimli başka bir adamla evlendi. Ryan'ın ebeveynleriyle arası gerçekten çok iyiydi. Özellikle babasıyla arası o kadar iyiydi ki herkes onları ideal baba oğul ilişkisinin örneği olarak görüyordu. Ama her ne kadar babasıyla arası iyi olsa da en başından itibaren Peter'a karşı da hiç kötü davranmadı ve ön yargılı değildi. Bu şekilde Peter'le aralarında da çok güzel bir ilişki gelişti ve insanlar Ryan için onu çok seven iki babası var diye düşünüyorlardı. Ryan ve Peter'ın arası o kadar iyiydi ki Ryan bir noktada gidip Peter'ın soyadını ikinci isim olarak ekletti ve normalde Ryan Poston olan ismi Ryan Carter Poston oldu. Zaten Peter tam bir aile babası olarak biliniyordu. Çocukları için elinden gelen her şeyi yapıyordu. Lisa ve Peter'ın evliliğinden de 3 kız çocukları oldu. Bu şekilde Ryan mutlu, sevgi dolu ve geniş bir ailede büyümüş oldu. Sıcak aile ilişkileri dışında Ryan oldukça zeki, nazik, sevilen birisiydi. Arkadaşları onunlayken çok eğlendiklerini söylerdi. Üniversite zamanı geldiğinde Indiana Üniversitesi'nde tarih, coğrafya ve siyaset bilimi üzerine 3 ana dal yaptı ve daha sonrasında ise Northern Kentucky Üniversitesi'nde hukuk fakültesine kaydoldu. Avukat olmak istemelerinin sebeplerinden bir tanesi bu mesleğin aslında aile meslekleri gibi olmasıydı. Bundan kaynaklı da okuduğu bölümler arasından en sonunda avukat olmaya karar verdi. Okul yıllarında da notları oldukça iyiydi ve mezun olduktan sonra kısa bir süre içerisinde çok iyi bir firmada kendisine iş buldu. Medeni hukuk alanında çalışıyordu ve iş yerinde de oldukça başarılı bulunuyordu. 2011 yılındayken Ryan uzun süredir devam eden ilişkisinden yeni ayrılmıştı ve yavaş yavaş kendisini yeni aşklara açmayı düşünüyordu. Mart 2011'de ise Facebook üzerinde gezinirken oldukça çekici ve güzel olduğunu düşündüğü bir arkadaş önerisiyle karşılaştı. Shayna Hubers. Shayna gerçekten çok çekici görünüyordu. Profilindeki fotoğraflara baktığında Ryan onu gerçekten çok beğendi ve bu şekilde Shayna'ya arkadaşlık isteği gönderdi. Zaten arkadaş listesine baktığında birkaç ortak arkadaşı olduğunu fark etti.
Hatta kuzenlerinden bir tanesi de Shayna ile Facebook üzerinden arkadaştı. Shayna da Ryan'ın isteğini kabul etti ve ikili hızlı bir şekilde konuşmaya başladılar. Hatta kısa bir süre içerisinde de ilişkiye başladılar. Shayna'dan birazcık bahsedecek olursak, Shayna 8 Nisan 1991'de Sharon ve Robert çiftinin kızları olarak dünyaya geldi. İnanılmaz derecede zeki bir kadındı, hatta üstün zekalıydı. Notları her zaman AA olurdu. Üniversitede psikoloji okudu ve okulunu 3 yılda bitirdi. Ardından okullarda rehberlik danışmanı olmak için eğitim görüyordu. Ama hayatı sadece derslerden ibaret değildi, sanata da yatkındı. Güzel bir sesi vardı ve tiyatro oyunculuğunda da iyiydi. Arkadaşları bu konuda onun başarılı olduğunu düşünüyordu. İyi bir oyunculuk yapıyordu. İnsanların gözünde Shayna zeki, nazik, arkadaş canlısı ve üretken birisiydi. Ama ona daha yakın olan kişilerin bildiği Shayna'da kötü olan bir huy vardı. O da arkadaşlarının terimiyle söylüyorum direkt, erkek deliliğiydi. Arkadaşları Shayna bir erkeğe aşık olursa o erkek için üzülüyorlardı. O kadar takıntılı, kısıtlayıcı birisiydi. Eğer beğendiği erkek Shayna'yı beğenmezse veya beğenir bir ilişkiye başlarlarsa ama Shayna'ya istediği ilgiyi vermezse, istediklerini yapmazsa direkt olay çıkartıyordu. Ama böyle ağlamalı, çığlıklı, kendini yerlere atmalı olaylardan bahsediyorum. Bildiğiniz rezillik çıkarıyordu. Ve nerede ne zaman olduğu da hiç önemli değil. Yani bir AVM'nin ortasında da bunu yapabilir, okulun ortasında da bunu yapabilir. Karşıdaki kişiyi de kendini de bu tarz durumlarda resmen rezil ediyordu. Ryan'la olan ilişkisi de başlarda oldukça iyiydi. Ryan'dan gerçekten etkilenmişti. Onun başarılı, yakışıklı, iyi bir adam olduğunu düşünüyordu. Arkadaşlarına Ryan'dan bahsederken oldukça heyecanlanıyordu. Ama yavaş yavaş her iki tarafında arkadaşları bu ilişkinin oldukça toksikleştiğini düşünmeye başladı. Bunun ana sebeplerinden bir tanesi şuydu. Ryan dediğim gibi kısa süre önce uzun süreli ilişkisinden ayrılmıştı. Bu yüzden evet kendini aşka açmıştı ama daha çok flört tarzı şeylerle ilgileniyordu. Uzun süreli ya da ciddi bir ilişki istemiyordu. Shayna ise tamamen kendini evliliğe hazırlamıştı. Yani Ryan'la konuşmaya başladığı ilk andan itibaren arkadaşlarına onunla evleneceğini söylüyordu. Bu noktada farklı fikirlere sahip olmaları ve bunun çok ciddi bir fikir ayrılığı olması da ikilinin ilişkisini bayağı bir zorluyordu. Ryan her ne kadar en başından bu konuda Shayna'ya açık olsa da Shayna hayırı ya da istemediği cevapları duyan birisi değildi. O yüzden Ryan'ın ilişki isteğini, ilişkideki beklentisini görmezden geldi. İnsanların söylediğine göre oldukça bunaltıcı birisiydi. Her saniye görüşmek, buluşmak istiyordu Ryan'la ve çiftin yaklaşık 18 aylık ayrıl barıştan bu trajik sona kadar olan süreçte yaklaşık 18 aylık bir ilişkisi olmuştu ve bu ilişki boyunca ikili arasında 50.000 tane mesajlaşma olduğu ortaya çıktı. Tabii bu yaklaşık bir değer. Ve bu normalde hani 25'e 25 ya da 30'a 20 gibi bir mesajlaşma sayısı olmasını bekleriz. Ama böyle değildi. 50.000 mesajın yaklaşık 49.000 tanesini Shayna atmıştı.
Ve Ryan ilişki boyunca sadece 1000 tane mesaj atmıştı. Yani aralarında dağlar kadar bir fark vardı. Shayna sürekli Ryan'a mesaj atıyordu, cevap vermedikçe tekrar mesaj atıyordu. Ryan ise tüm bunların sonunda, örnek veriyorum 45-50 mesajdan sonra sadece tek bir mesajda cevap veriyordu ve sonra tekrar cevap vermemeye başlıyordu. Ama Ryan Shayna'ya cevap vermezse Shayna Ryan'ın iş yerini arıyordu, arkadaşlarını arıyordu, hatta ailesini arıyordu. Bu durumda tahmin edersiniz ki oldukça bunaltıcı. Çünkü lise çağında çocuklar değiller ve her dakika vakitlerinin olması mümkün değil. Üstelik Ryan bir avukat, bazen duruşmalara giriyor, bazen müvekkilleriyle görüşüyor ve bu sırada sırf Shayna'ya cevap vermediği için Shayna ailesini, arkadaşlarını, iş yerini arayıp rahatsız ediyor. Dolayısıyla insanlar da Ryan'a Shayna'ya cevap ver, Shayna bizi sıkıştırıyor gibi şeyler söylüyorlar. Bu sebeple Ryan artık bir noktada bunalıp Shayna ile ilişkisini kesmeyi denedi. Ama tabii ki Shayna bunu kabul edecek bir kadın değildi. Daha önceki ilişkilerinde ya da aldığı olumsuz cevaplarda yaptığı gibi yine kendini yerden yere attı, yine ağladı, kendini acındırdı ve bir şekilde Ryan'ı tekrar barışmaya ikna etti. Ryan gerçekten Shayna'ya çok üzülüyordu. Bu yüzden her ajitasyonda da ona inanmaya devam ediyordu. Bir şekilde Shayna'nın kendisinden vazgeçmesini ya da kendini düzeltmesini umuyordu. Ama her iki tarafında tabii ki kendi destekçileri vardı. Ryan'ın arkadaşları Shayna'nın kısıtlayıcı, kıskanç, manipülatif biri olduğunu düşünürken Shayna'nın arkadaşları da manipülatif olan tarafın Ryan olduğunu düşünüyordu. Çünkü Shayna onlara Ryan'ın ne kadar kötü birisi olduğundan da bahsediyordu. Anlattığına göre Ryan sürekli Shayna'yı aşağılıyordu. Ona asla Kentucky'den çıkamayacağını, bir taşralı bir köylü olduğunu söylüyordu. Aynı zamanda çok kilolu olduğunu, kilo vermesi gerektiğini söylüyordu ve çirkin olduğu için estetik yaptırması gerektiğini söylüyordu. Shayna'nın söylediğine göre Ryan başta prestijini, güzel görünümünü, başarılı hayatını gözüne sokarak Shayna'yı elde etmişti ama sonra onu beğenmemeye başlamıştı. Arkadaşlarına bunları anlattığı için arkadaşları da tabii ki Shayna'nın bulunduğu duruma üzülüyordu. Ama burada garip olan bazı noktalar var. Çünkü Shayna'nın anlattığına göre mağdur olan taraf Shayna ama Ryan'ın peşinden koşan taraf da Shayna. İnsanlara bazen gidip böyle morluklarını gösteriyor. Buna Ryan'ın komşuları da dahil ve bunları Ryan'ın yaptığını iddia ediyor. Ama daha sonra insanlar Shayna'yı markette Ryan için alışveriş yaparken görüyorlar ve oldukça mutlu. Şunu Ryan sever, bunu alayım ya da Ryan'ın köpeklerini gezdireyim gibi sürekli Ryan için bir şeyler yapıyor. İnsanlar da anlam veremiyorlar. Yani madem bu kadar sana kötü davranıyor, sen neden onun için böyle içten bir şekilde böyle severek bu tarz şeyleri yapıyorsun diyorlar. Bir diğer garip durumsa Shayna'nın söylediğine göre Ryan onu güzel bulmuyor ama Shayna aslında güzellik takıntısı olan birisi. Bence bu çok utanç verici bir şey ama Shayna arkadaşlarıyla ya da Ryan'la böyle bir mekana gittiğinde birazcık eğlendikten ve kafayı bulduktan sonra Rastgele hiç tanımadığı insanların yanına gidip hiç tanımadığı ama gözüne kestirdiği, güzel olarak gördüğü bir kadını gösterip sizce ben ondan daha güzel değil miyim gibi garip sorular soruyor. Dolayısıyla insanlar, yani arkadaşları ve Ryan onunla bir yere gittiğinde böyle şeyler yaptığı için utanıyorlar, rezil olduklarını hissediyorlar. Ryan'la her ayrılıklarında arkadaşlarına gidip Ryan'ın neden benimle olmak istemediğini anlamıyorum. Çok güzelim, çok zekiyim, onun için her şeyi yapıyorum. Az önce bahsettiğim gibi işte market alışverişine bile gidiyorum, köpeklerini bile gezdiriyorum. Onun için mükemmel eş adayı benim ama neden beni istemediğini bir türlü anlayamıyorum diyor. Bu yüzden de artık yavaş yavaş insanlar Shayna'nın tutarlı olmadığını fark ediyorlar. Yani Ryan'dan bu kadar hayıflanıp bu kadar onunla ilgili dertlerini anlatıp sonra Ryan'la ayrılmayı kabul etmemesi, hala onunla evlenmeyi hayal etmesi insanlara Shayna'nın doğruluğunu sorgulattırıyor. 2012 baharında, yani tanışmalarından yaklaşık bir yıl sonra çift yine ayrı oldukları bir dönem yaşıyorlardı. Shayna okulunu bitirmek üzereyken Ryan da kendi hukuk bürosunu açmıştı. Ama Ryan'ın hukuk bürosunda işler pek de yolunda gitmiyordu. Çünkü Shayna sürekli Ryan'ın iş yerini arıyordu. O kadar fazla arıyordu ki artık tüm telefonlar Ryan'a bağlanmıştı. Yani direkt Ryan açıyordu. Çünkü her seferinde sekreter telefonu Ryan'a aktarmak zorunda kalıyordu. Yani anlamsız bir süreç oluyordu. Bunun yerine her telefonu Ryan'a aktarıyorlardı. Bu şekilde Ryan'ın telefonu eğer meşgulse, yani o sırada Shayna tarafından rahatsız ediliyorsa gerçek müvekkillerle, müşterilerle sekreter görüşebiliyordu. Ama bir noktada artık bu o kadar ilerledi ki gerçekten müşteriler büroya ulaşamıyordu. Bu yüzden de Ryan müşterileriyle telefon yerine mesajla iletişime geçmeye başladı. Shayna da bunu fark etmiş olacak ki bir arkadaşından telefonunu ödünç aldı. Çünkü artık hukuk bürosu hangi numaradan ararsa arasın Shayna'nın telefonlarını açmıyordu. Çünkü direkt telefonları açmıyorlardı. Shayna bunun üzerine bir arkadaşından telefonunu dediğim gibi ödünç aldı ve daha sonrasında bu telefon üzerinden Ryan'la sanki müşteriymiş gibi mesajlaşmaya başladı. Ama kısa süre içerisinde Ryan'a hakaretler etmeye başlayınca Ryan bu kişinin Shayna olduğunu anladı ve oradan da Shayna'ya cevap vermemeye başladı. Bu sefer Shayna'nın yaptığı şey ise eyalet dışına çıkıp oradan yeni bir hat almaktı. Bu şekilde numara farklı görüneceği için, o eyaletin numaralarından biri görünmeyeceği için Ryan'la iletişime geçebileceğini düşünüyordu ve yine buradan da aramalar yaptı. Ama Ryan bu kişinin Shayna olduğunu anlayınca bu numarayı da açmamaya başladı. En sonundaysa Shayna Ryan'ın Facebook şifresini buldu. Bazı kaynaklarda bunu kendisinin çözdüğü, yani deney yanılı bulduğu yazıyor. Bazı kaynaklarda da Ryan'ın normalde ilişki sırasında Shayna'ya Facebook şifresini verdiği ama ayrıldıktan sonra değiştirmeyi unuttuğu yazıyor. Ama ben bu ihtimali pek olası görmüyorum. Çünkü bu kadar takıntılı, bu kadar manyak biriyle birlikte olduysanız Sonrasında mümkün değil unutmaz, değiştirirsiniz gibi geliyor bana. Ama günün sonunda Shayna Ryan'ın Facebook'una girebildikten sonra şunları yaptı. Ryan'ın mesajlarını okudu, Ryan'ın arkadaşlık isteklerini takip etti, arkadaş olduğu kişileri takip etti. Yani gözetledi daha doğrusu. Ve bu şekilde Ryan'a herhangi bir kadın mesaj atarsa, onu fark ederse mesajı Ryan görmeden siliyordu. Arkadaşlık isteği gelirse aynı şekilde siliyordu. Ya da hani mesela önce Ryan mesajı gördüyse ve cevap verdiyse o mesajlaşmaları sürekli olarak okuyordu. Silemiyordu çünkü Ryan bu sefer Facebook'una girdiğini fark ederdi. Ama neler konuştuğunu sürekli takip ediyordu. Ryan ise tüm bu süreçte Shayna'nın Facebook'unu kullandığından habersizdi ve rahat bir şekilde insanlarla iletişim kurmaya çalışıyordu. Hatta yeni biriyle görüşmenin vaktinin geldiğine inanıyordu. Sonunda Shayna'nın radarına girmeden biriyle görüşmeye, konuşmaya başlayabildi. Bu kişi Audrey Bolt. Audrey Ohio güzellik yarışmasına derece almış ve ikili 2012'nin Ocak ayında birbirlerine eklemesine rağmen uzun süre boyunca konuşmamış. Ama daha sonrasında Audrey film önerisi istediği bir paylaşım yayınlıyor ve Ryan da öneride bulunuyor. Bu şekilde mesajlaşmaya başlıyorlar. Konuşurken oldukça eğleniyorlar ve iyi vakit geçirdiklerini düşünüyorlar. Bu yüzden sonunda buluşmaya karar veriyorlar. 12 Ekim 2012'de bu buluşmayı gerçekleştirecekler ve bir barda olmasına karar veriyorlar. Ama başta Ryan'ın evinde mi buluşsak diye bir düşünceleri oluşuyor. Daha sonra Ryan bunu bar olarak çeviriyor. Barda buluşmaya karar veriyorlar. Açık açık bunu Audrey'e söylememiş olsa da insanların düşüncesi Ryan'ın Shayna'dan korktuğu için evde buluşmak istememesi. Ki bu oldukça mantıklı çünkü Shayna Ryan'ın evinin anahtarını yaptırmış. Hiç izni olmadan eve girip çıkıyor. Ne zaman nerede ne yapacağı belli olmuyor ve eğer Audrey ile Ryan'ı yakalarsa da ne yapacağı bilinemiyor. Bu yüzden Ryan bu riski göze alamıyor. Ama şunu da belirtmemde fayda var ki bu süreçte, yani Audrey ile buluşacağı süreçte Ryan ve Shayna tekrar barışmışlar. Yani Shayna tekrar kendisini acındırmış bir şekilde ilişkiyi kurtardığını düşünüyor. Ama Ryan ise sadece hani onun sorumluluğundan, onun o hastalık numaralarından, kendini yerden yere atmasından bıkmış. Bu yüzden hadi barıştık demiş ve görüşüyorlar. Yine de dediğim gibi Ryan eğer evin dışında buluşursa herhangi bir sorun olmayacağını, Shayna'nın göremeyeceğini düşünüyor. Ya da buna inanmak istiyor. Ama aslında Shayna daha buluşma gerçekleşmeden bu buluşmanın gerçekleşeceğini biliyor. Çünkü dediğim gibi Ryan'ın mesajlarını okuyor. Hatta Audrey'nin profilini de araştırmış ve ne kadar güzel bir kadın olduğunu görünce onun kendisi için potansiyel bir tehlike olduğunu da farkına varmış. Bu yüzden Shayna bu buluşmaya mümkün değil müsaade edemez. Ryan böyle güzel bir kadınla buluşursa kafası karışabilir ve kendisini Terk edebilir. 11 Ekim gecesi Ryan ve Shayna Ryan'ın evinde oturmuş bir siyaset programı izliyorlar. Ama daha sonra ikilinin arasında bir tartışma yaşanıyor ve Ryan odasına gidip uyuyor. Saat gece 3 civarında Shayna bu sefer annesini arıyor ve göğüs ağrısı çektiğini söyleyerek Ryan'ın evine gelmesini istiyor. Annesi Sharon da kızının yanına gidiyor. Hatta o gece hem Shayna hem de annesi Sharon Ryan'ın evinde kalıyor. Ama Ryan bundan habersiz. Sabah uyandığında Sharon'ın evde olduğunu görüyor. Bu yüzden de Shayna'ya birazcık kızıyor açıkçası. Yani onun izni ya da haberi olmadan annesini eve getirmiş olması Ryan'ın moralini bozuyor. Bu şekilde ikilinin arasında yine bir sürtüşme oluyor ve Shayna annesiyle beraber evden ayrılıyor. O gün Ryan'a bir sürü mesaj atıyor ve bu mesajlarda göğüs ağrısı çektiğinde kendisini hastaneye götürmediği için Ryan'a kızıyor. Ardından annesinin kendisini hastaneye götürdüğünü, yüksek tansiyon teşhisi konduğunu ve bununla ilgili kendisine birçok ilaç verildiğini söylüyor. İlaç isimlerini de Ryan'a atıyor. Ama aslında Ryan bunun için kendisini kötü hissetse de Shayna yine yalan söylüyor. Herhangi bir şekilde doktora gitmemiş, kendisine bir ilaç reçete edilmemiş. Bunları yazdığı sırada annesiyle alışverişte ve oldukça eğleniyor. Sadece Ryan'ın canını sıkmak için, onu suçlu hissettirmek için internetten bazı belirtiler, böyle rahatsızlık belirtilerini araştırıyor ve ona uygun ilaçları araştırıyor. Bunları da Ryan'a gönderiyor. Yine de tüm yaşananlara rağmen 12 Ekim sabahı Ryan işe gittiğinde iş arkadaşları onun oldukça neşeli olduğunu fark ediyorlar. Çünkü o gün Audrey ile buluşacak. Bunun için oldukça heyecanlı görünüyor ama arkadaşlarından bir tanesi Ryan için tedirgin. Ona Shayna ile ilgili emin olup olmadığını soruyor. Yani Shayna'nın onları basabileceğinden korkuyor. Gecenin sonunda eve giderlerse yine Shayna'nın onları basabileceğini düşünüyor. Bu yüzden Ryan'a bence bu buluşmadan önce gidip bir çilingir tutup evin kilidini değiştir. Hatta gerekirse polise bile başvur diyor. Ama Ryan hani dışarıda buluşacağım, Shayna herhangi bir şekilde bunu duymayacaktır, eve zaten gitmeyiz gibi şeyler söylüyor. Herhangi bir sorun olmayacağını düşünüyor. Zaten Shayna'nın buluşmayı bilmediğini düşündüğü için de içi birazcık rahat. Ama o gün Ryan çok istediği o buluşmaya gidemiyor. 12 Ekim saat akşam 9'da 911 ekiplerine bir arama geliyor. Arayan Shayna ve operatöre erkek arkadaşını nefsi müdafaa sırasında vurduğunu söylüyor. Operatöre anlattığına göre o akşam erkek arkadaşıyla bir tartışma yaşamış ve erkek arkadaşı da Shayna'ya vurmuş. Hatta daha sonra kolundan tutup Shayna'yı evin dışına atmaya çalışmış. Shayna da evdeki eşyalarını toplamak istediği için geri dönmüş ve bu sırada erkek arkadaşı yani Ryan bir tabanca doğrultmuş Shayna'ya. Shayna da nefsi müdafaa için tabancayı böyle bir boğuşmayla beraber Ryan'ın elinden alabilmiş ve ona ateş etmiş. Ama ekipler eve geldiklerinde Shayna'nın anlattığından çok daha fazla bir olayın yaşandığını anlıyorlar. Shayna'nın her şeyi eksik anlattığını anlıyorlar. Çünkü Ryan'ın üzerinde 6 tane yara var.
Yani 6 el ateş etmiş. Aynı zamanda fark ediyorlar ki Shayna 911'i aramadan önce yaklaşık 15 dakika beklemiş. Bu tarz gariplikler yüzünden Shayna'ya sorgusunda birazcık şüpheyle yaklaşıyorlar ve sorguda oldukça garip geçiyor. Shayna her ne kadar nefsi müdafaa iddiasını sürdürse de sorgu sırasında garip bir şey daha söylüyor. Diyor ki onu burnundan vurdun, ki bunu söylerken de kendi burnunu işaret ediyor. Çünkü Ryan her zaman burun estetiği yaptırmak istemişti. Ben de ona istediği estetiği yaptım. Ayrıca sorguda kendisine Ryan'ın neden bu kadar çok ateş ettiği de soruluyor. Buna karşılık olarak da ateş ettiğinde ilk darbenin Ryan'ın burnuna geldiğini, yani yüzüne geldiğini, bu sırada çok acı çektiğini, acı çekmesini önlemek için ona daha fazla ateş ettiğini söylüyor. Onun tahminine göre yüzünden vurulduğu için, yani beyne yakın olduğu için Ryan zaten hayatını muhtemelen kaybedecek. Bu yüzden acı çekişini bitirmek istiyor. Ama söylediği bir diğer garip şey ise şu. Diyor ki Ryan çok egoist birisiydi, çok kendini beğenmişti. Burnu bu olay sonrasında kötü görünürse, ki muhtemelen kötü görünecekti, bu şekilde yaşayamazdı. Ben de ona bir iyilik yaptım. Yani onun bu şekilde yaşamasına engel oldum. Sorguda normalde kendisine sessiz kalma hakkı olduğu da söylenmesine rağmen bol bol konuşuyor. Tüm bunları anlattıktan sonra Ryan'la olan ilişkisinden de bahsediyor. İşte Ryan'ın kötü biri olduğunu da söylüyor ama Ryan'ı çok sevdiğini de söylüyor. Ve polisler varken Ryan'dan bahsederken sürekli ağlıyor. Ama polisler dışarı çıktığında şarkı söylüyor, dans ediyor. Bir noktada içeride çok zekiyim, bunu başardım deyip sevindiğini duyuyorlar. Yani oldukça anlamsız, oldukça rahatsız edici tavırlar sergiliyor. Ama sorgu memurları içeri girdiğinde tekrar ağlamaya başlıyor. Dava süreci başladığında tabii ki bu mesajlaşmalar da ortaya çıkıyor ve mesajlaşmalardan zaten Shayna'nın ne kadar toksik birisi olduğu, ne kadar Ryan'a zor zamanlar yaşattığı anlaşılıyor. Ve bundan kaynaklı savcılık tarafı bunun herhangi bir şekilde nefsi müdafaa olmadığını, zaten fiziki delillerle de bunun anlaşıldığını ama ilişkileri boyunca Shayna'nın oldukça böyle rahatsız edici tavırları olduğunu mahkemeye sunuyor. Olay yerindeki kanıtlardan bir tanesi ise mesela şu. Shayna diyor ki bu boğuşma sırasında Ryan beni kitaplığına doğru fırlattı. Evdeki kitaplığa doğru fırlattı. Ama kitaplıkta ne böyle tozlar yerinden oynamış, ne kitaplardan bir tanesi yere düşmüş. Her şey oldukça düzenli görünüyor. Yani rafta dizili olduğu şekilde duruyor kitaplar. Aynı zamanda böyle boğuşma olduğunda ne bileyim bir kolunu çarparsın, oradaki toz izi gider. Öyle bir durum yok. Her şey yerli yerinde. Yine Shayna'nın iddiasına göre bu tabancayı eline alması bir boğuşma sırasında dediğim gibi gerçekleşiyor. Yani bu sırada Ryan'ın da Shayna'nın da ayakta olması beklenir. Ama Ryan'ın vurulma açılarına bakıldığında ilk yapılan atışın Ryan'ın oturuyor olduğu bir pozisyonda olması gerekiyor. Şu şekilde girmiş açı. Yani dolayısıyla bu ayaktayken Shayna'nın yapabileceği bir şey değil. Bir kere boyu o kadar uzun değil. Açı tutmuyor.
Tek bir ihtimal var. Ryan koltukta oturuyor olmalı ve Shayna da yukarıdan birdenbire gelip onu vurmuş olmalı. Bu yüzden nefsi müdafaa da tabii ki sallantıya düşüyor. Mahkeme sürecinde Ryan'ın arkadaşlarına gönderdiği bazı mesajlar da konuşuluyor. Mesela Ryan arkadaşlarına muhtemelen hayatımda tanıdığım en çılgın kadın Shayna yazmış. Aynı zamanda işte evine birkaç kere izinsiz şekilde girdiğini, gitmesini istediğinde gitmediğini yazmış. Koruma seviyesinde çılgın hareketler gösterdiğini yazmış. Ama koruma kararı alamıyor çünkü o dönemler en azından Kentucky'de koruma kararı sadece böyle resmi olarak beraber yaşayan ya da evli çiftlerin talep edebileceği bir şey. Bu yüzden yasal yollara da başvuramıyor. Yine sorgu sırasında yapılan araştırmalarda Ryan'ın sürekli Shayna'yı reddettiği ama Shayna'nın sürekli onun evine gittiği, anahtar yaptırdığı öğreniliyor. Bir noktada Ryan yalnız kalmak isterse onu herhangi bir şekilde yalnız bırakmadığı öğreniliyor. Mesela bir gün yine kavga ediyorlar. Ryan gidiyor kendisini yatak odasına kilitliyor. Bu sırada Shayna ise Google'dan tel tokayla kapının nasıl açılacağını araştırıyor. Yani adamı zaten evinde rahat bırakmıyor ama yalnız kalmak istediğinde odasında da rahat bırakmıyor. Shayna'nın Google araştırmalarında bulunan bir başka şey ise olayın gerçekleşmesinden birkaç saat önce Audrey'nin adını Google'da aratması ve onun işte güzellik yarışması ile ilgili bilgilerini okuması. Hatta Audrey'nin Miss Ohio yarışmasındaki fotoğraflarını bile indirmiş telefonuna. Bu kadar takıntılı olmasına rağmen çok garip olduğunu düşündüğüm bir şeyden bahsedeceğim size. Shayna aslında Ryan'ı aldatıyor ve bu yeni bir şey de değil. Birkaç kişiyle birden konuşmuş. En son Patrick isimli biriyle konuştuğu biliniyor ve aynı zamanda arkadaşlarını böyle birliktelikle bulaşan bir hastalığa yakalandığını da söylüyor ama kimden kaptığını bilmediğini söylüyor. Çünkü çok fazla erkekle görüşmüş. Yani Ryan'a tüm bunları çektirmesine, ondan ayrılmamak için taklalar atmasına rağmen aslında Ryan'ı aldatıyor da. Arkadaşları mahkemeye bu bilgileri sunuyorlar ve şunu da söylüyorlar. Diyorlar ki bu yeni bir şey değil. Shayna bunu çok sevdiği için vesaire de yapmıyor. Bu Shayna'nın her zamanki durumu. O reddedilmeyi sevmez, o her zaman en beğenilen kişi olmak ister, o her zaman her dediğinin yapılmasını ister ve olmadığında da böyle tavırlar sergiler. Geçmişteki erkek arkadaşlarına da benzer şeyler yaptı. Onların şanslı olması sadece hayatta olmalarından kaynaklı. Yoksa hepsi Ryan'ın yaşadığına benzer şeyler yaşadı diye mahkemede tanıklık yapıyorlar. Duruşmalar sırasında Ryan'ın üvey babası da Ryan'la yaptığı son konuşmayla ilgili bir bilgi veriyor. Söylediğine göre Ryan demiş ki, "Baba benim en büyük sorunum Shayna. O randevuya gidebileceğinden emin olamam çünkü her zaman Shayna etrafımda. Onu gitmeye, uzaklaşmaya ikna etmek için ne yapabileceğimi bilemiyorum." Tam olarak son konuşmalarında bunları söylemiş. Ve yine Peter'ın söylediğine göre Ryan sürekli Shayna'dan dert yanıyormuş. Sürekli bu tarz şeylerden bahsediyormuş ve Uzun süredir böyle özellikle son birkaç haftadır Shayna'dan oldukça korkuyormuş. 2015'te sadece 5 saatlik bir müzakerenin ardından dava sonuçlanıyor ve Shayna'ya toplamda 40 yıllık bir hapis cezası veriliyor. Ama ben şartlı tahliye süresini bulamadım. Yine şartlı tahliye hakkı da var. Ama 2018'de davayla ilgili bir gelişme yaşanıyor. Bu da jüri üyelerinden bir tanesinin bir suça karışmış olması. Bu da yasak bir şey. Yani jüri koltuğuna oturan birinin suçlu olmaması gerekiyor. Bu yüzden bir avantaj olabileceğini düşünerek yeniden Shayna'nın yargılanmasını istiyor avukatları. Shayna yeniden yargılanıyor, yeniden suçlu bulunuyor ve bu sefer müebbet hapis cezası alıyor. En erken 20 yıl sonra şartlı tahliye olabilecek şekilde. Bu da diğer cezasından daha ileri bir boyuttaymış. Yani şartlı tahliye süresi de uzamış. Bu arada 2018'deki davanın bu kadar kötü gitmesinin sebebi belki de Shayna'nın avukat tutmak yerine kendisini savunmaya çalışması. Kendi kendini savunmaya çalışmış ve becerememiş. Bence bu yüzden de cezası da artmış. Yine bu mahkemede Ryan'la toksik bir ilişkileri olduğunu kabul ediyor. Ryan'a sadakatsizlik yaptığını kabul ediyor. Ama Ryan'ın da kendisini aldattığını söylüyor ki bu konu doğru. Sonuçta Audrey ile görüşmeye çalışıyordu. Ama tartışmalı. Yine de tüm bunlara rağmen Ryan'ı çok sevdiğini söylüyor. Mahkeme sürecinde Shayna'nın borderline kişilik bozukluğu olduğu, travma sonrası stres bozukluğu olduğu ve narsistik kişilik özellikleri taşıdığına dair bir rapor da sunuluyor. Ama açıkçası mahkeme pek de bunu ciddiye almıyor. Çünkü yapılan eylemlerin önceden hesaplanmış olduğu ve Shayna'nın zaten bunu uzunca bir süredir yaptığı düşünülüyor. Yani tüm bu süreci, tüm bu böyle takıntılılık, toksiklik uzun süredir yaptığı, uzun süredir Ryan'ı rahatsız ettiği için en sonunda böyle bir şeyi de planlayarak yaptığı tespit edildiği için, nefsi müdafaa olmadığı için bu raporlar açıkçası göz önüne alınmıyor. Shayna'nın bu davayla ilgili büyük bir derdi var. O da şu. Dava çok medyatik ve bu tarz başka olaylarla karşılaştırılıyor. Mesela Jodi Arias gibi. İnsanlar büyük bir ilgiyle bunu takip ediyorlar ve neredeyse her adımını biliyorlar davanın. Shayna'nın bundan rahatsız olma sebebi şu. Ona göre eğer insanlar erkek arkadaşını vurduğunu öğrenirse artık onunla evlenmek istemezler. Yani böyle büyük bir derdi var. Ama yanılıyor. Çünkü 2018'de yine Unique Taylor isimli trans bir cezaevi arkadaşıyla evleniyor. Yine de bu evlilik pek sürmüyor. Bir yıl kadar sonra ayrılıyorlar. Ayrılma sebepleri de Unique'in serbest bırakılmış olması. Çünkü ceza süresi bitmiş. Ama Shayna'nın önünde daha yıllar var. Yani şartlı tahliye olacak olsa bile uzun yıllar boyunca hapishanede kalacak. Bu yüzden de ilişkilerini artık sürdüremediğini fark ediyorlar ve ayrılıyorlar. Boşanmak için mahkemeye başvurduklarında ve bu açıklamayı <laughs> yaptıklarında hakim onlara diyor ki evet ben de öyle düşünmüştüm. Evet, benim bu davayla ilgili anlatacağım bilgiler kısmı bu kadardı. Yorum yapamayacağım çünkü boğazım çok ağrıdı nedense bu davada. Sesim de muhtemelen yarıdan sonra falan bayağı kötü çıktı, kusura bakmayın.
Bugünlük benim anlatacağım her şey bu kadardı. Sizler düşüncelerinizi aşağı yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Aynı zamanda açıklamalar kısmında kanalın katıl linki olacak. Dilerseniz katıl üyesi olarak da beni destekleyebilirsiniz. Bugünlük de benden bu kadardı. Bir sonraki davada görüşene kadar kendinize çok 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 iyi bakın. Hoşçakalın.